Bir daha hareket yapamayız bu ha. Katıksız tutuncu. Eyvallah sana da iyi bayramlar abi.
La içeridekini tut.
Hayatımız hep bir şeyleri tutmakla geçti zaten Mert'im. Bunu da tutarız, sıkıntı yok.
Gel lan birebir. Aha. Ver lan topu. Senin ben o ayaklarının ta içine edeyim. Amına koy.
La oğlum adam valla foş etti beni. Kanka şu an seninle oltaya takılmış balık gibi bir boka yaramıyoruz biliyorsun değil mi?
Grup üçlü olacak. Yavrum bir tık daha geri alayım seni.
Bu pozisyonum iyi mi?
Ben olunca bir şey yok zaten. Amına kodum.
Görmüyor mu adamı? Ya Rabbi. E la adam önümde durmuş.
Çak bakayım Arda.
Gel abi.
Neyse lan yarına kalsın.
Abi.
Daha farklı bir pozisyon almamı ister misin Mert abi? Barış. Ya abi görüş açını ayarlamak için dedim ben. Aha o ne lan?
Sen bir çekil şuradan velet. Hayırdır Abdü sana? Elimde kalasın yeminim ha.
Sen ölmeyi bayılmak sandın galiba kıvrak.
Orkun abi, Hakan abiyle buradasınız siz. Hakan abiyle ikiniz. Hakan'la burada oynayacaksınız ikiniz.
Hadi koçum hadi. Gol de mi atıyordun lan sen? Gel buraya içkatçı seni. Aslan aslan.
Arda, Arda. Kolpacı. Püh.
Asiktir lan.
Hayırdır oğlum?
Sakin ol koçum sakin ol. Neydin oğlum sen öyle?
Oğlum dur don lastiğimi soktun.